Size yeni bir videodan daha merhaba. Bu arada şimdi vlogu kapattım ve hemen yeni bir vlog başlangıcına geçtim. Tekrar söylemek istiyorum. Normalde şu şekilde tripod kullanıyorum ve öyle tutuyordum. Ekstra titreyebilir. İnşallah titremez. Bunu taktığım anda çekim yapamıyorum. Kayıt almıyor. O yüzden elimde devam edeceğim ama yine de yanıma alacağım. Çekebilirim. Nereye geçiyoruz? Saçlarımı boyatmaya geçiyoruz. Şu şekilde turunculaştı. Hala saçlarımın uçlarını kestirmiyorum ve kestirmeyeceğim. Ama böyle tek renk yapmak istiyorum. Çok çok hafif koyulaştıracağız. O yüzden yine Erdem Yazdağ'da Ahmet Bey'in yanına geçiyorum. Bu arada geleceğimden falan da haberi yok. Umarım oradadır. Böyle bir esti bana ve hemen gidip şu saçlarımı tek renk yapmak istedim. O yüzden çıkıyorum ve sizi de saçlarımı boyatmak için yanımda götürüyorum. Geldim ve hemen kuaför de boş, bugün salı günü olduğu için iyi oldu. Hemen boyayacağız. Diplerime yine her zamanki gibi ellemiyoruz. Zaten bayağı uzadı diplerim. Sadece şu görüntüyü yok edeceğiz ve düz bir renk yapmaya çalışacağız. Ama çok koyu da yapmayacağız. Çünkü çok koyu gerçekten sevmiyorum. Bu tonları sevdim aslında ama böyle iki renk gibi duruyor. Onu istemiyorum artık. Ama hiç dibime vurmayacağız Ahmet abi.
Yok, dibini zaten o şey boyayla boyadığım için dibini renk almıyor zaten.
Tuttu geçen. Geçen tuttu.
İkinci boyadakini demiyorum. İlk boyadakini diyorum.
Ha, ilk boyadakinde tutmadı. Tek hassas noktam dibime gelmesin. Sadece o açık renkleri boyayalım. Kesmeyeceğim.
Keseceğiz mi?
Kesmeyeceğim. Bu arada cila gibi yapacağız yine ilk sefer yaptığımız gibi. O yüzden yıkama koltuğunda saçım boyanacak. Böyle devam edeceğiz. Çok kısa bir işlem olacak. Umarım koyulaşır. İlk sefer bir koyulaşmamıştı. Belki bu sefer koyulaşır ama böyle boya gibi yapmıyoruz. O yüzden de çok doğal bir görüntü olmuş oluyor. Ve aktığında da böyle güzel görünüyor. Hemen şimdi saçımı yıkıyorlar. Ahmet abi de gelecek ve saçımı boyayacak.
Çok sıkma.
Bak gün
Bastaralı
Çok güzel oldu.
ışığında daha güzel duruyor zaten.
Evet.
İleride hiç kalmadı.
Çok güzel oldu. Eline sağlık.
Yani.
Fönsüz böyle.
Hi YouTube, how are you? Arkadaşlar, bir önceki videomuz inanılmaz güzeldi. Videonun sonundaydım ben sadece. Avan Merve o kadar beni çekmiş olmasına rağmen 30-35 saniyesini katmış. Onun için ayrıca konuşuruz followerslarım. Ama bu videoyu beğenin, tamam mı?
Teşekkür ederim.
Zaten
Teşekkür ederim. Bitti ve bayağı güzel oldu. Şimdi çıkıyoruz ve sizi Rossmann'a götürüyorum. Çıkmışken şöyle sizinle yolda konuşayım dedim. Bu arada biraz kabarık bir fön çektik. Ama nasıl olsa saçlarım çabuk iniyor ve sönüyor diye. Bayağı güzel ve doğal oldu. Zaten yine akacak ve ben yine aynı işlemi yaptıracağım. Sonuçta cila olduğu için saçıma da çok zarar vermiyor. Boyatmıyorum. Hemen yakında Rossmann var. Rossmann'a geçiyorum. Sonrasında Meslina ile beraber buluşup bir kahve içeceğiz ve sonra da sizi eve götüreceğim. Ya biz Meslina ile buluştuk.
Beni özlemişlerdir.
Değil mi? Görünmüyorsun Berhan'ı.
Hiçbir vlogda yokum.
<laughs> Şimdi şöyle Rossmann'a girdik, aradığımız bir şeyler vardı ama ben bulamadım. Şu anda da Özal'dayız ve bir kahve içeceğiz. Özal'a da bayağıdır gelmiyorum. Yani bu saatlerde Özal'a gelmiyorum. İşte Fırat Döner'in yanından geçeceğim. İşte Levent Böreğin geçeceğim şimdi. Ciğerci Ulaş'ın geçeceğim. O kadar acıktım ki. Neyse, bugün dirayetli olmam gerekiyor. Esna da diyette. Bayağı zayıfladı bakın.
Herkes, Adana'nın hepsi diyette.
Bakın yokum. Kış gelince.
Kış gelince evet. Şuradan hızlı geçelim Mesna. Ciğercinin ve börekçinin önünden hep hızlı geçelim.
Öyle günaha girmem az.
Yürüdük ki ve şimdi kahve dünyasına geldik. Kahve içeceğiz. Bir burası boştu. Diğer yerler full. Çünkü okul çıkışına denk gelmişiz ve bayağı yürümek zorunda kaldık. Tüm kebapçıların, tatlıcıların önünden geçtim. Nesine dedim ki ne içiyorsun? Ne dedi?
Fıstıklı latte. Ama bir şey söyleyeceğim, ben hiçbir şey yemiyorum. En azından böyle şeylerle birazcık bir şeyler alıyorum.
Tamam, aynen.
Çok güzel tadı.
Kalmamış.
Fıstıklı latte yokmuş. Ah, nazar değdi.
Peki fıstıklı latte sen ne içiyorsun?
Tahinli.
Tahinli latte.
Neydi? Badem sütlü.
Ben güzel olacağını düşünmüyorum.
Çok güzel olacak bence.
Tadına bakacağım. Bakacağım. Tadına bakacağım. Çok merak ettim.
Güzeldir bence.
Aynen.
Afiyet olsun.
Kebap yerdim bunu yiyeceğim.
Sıfır kalorisi. Tam 5 olsun.
Mesne'ye dedim ki yemek yeseydin bunun yerine. Tahinler bilmem neler. Durun şimdi tadına bakacağım.
Sıfır kalorili diyorum, anlamıyorsun. Kötü mü? Güzeldir, yalan söyleme.
Mesela buram buram tahin ama.
Tahini ben çok severim ki.
Tamam ben de çok severim ama işte öyle değil ama bak.
Canım sürekli humus çekiyor mesela. Çok mu kötü?
Güzel değil. Beğenmedim. Yani tahin zaten yağlı bir şey ve ağır bir şey. Yani kahvede düşünemiyorum bunu. Kahve ve tahin.
Bu benim kaderim ya.
Çikolatalı bir şey olmuş olsaydı okey.
Çok da kötü değil, insan alışıyor.
Evet ama aynı mantıkla fıstıklısını yapıyorlarsa iyi.
Ha, fıstıklısını böyle fıstık ezmesi düşün. Onun içine süt koyuyor. Başka hiçbir şey yok. Ama bildiğin %100 doğal fıstık. Ya böyle bir şey yok yok.
Sıfır kalori, ben Americano ile devam ediyorum. Mesne'ye o kadar laf söyledim, söyledim, söyledim. Ve açlıktan titriyor. Tansiyonum düştü, gözüm falan karardı ve Fırat Döner'e geldim. En sevdiğim dönerci. Ama lavaş söyledim. Normalde sütlü ekmek yiyorum burada. Sütlü ekmek mi lavaş mı?
İkisi aynı.
Gramajı farklı değil mi?
Aynı canım.
Fırat Döner'e de asla dayanamam. Neyse nasibimmiş.
Bu benim irade seviyem.
Ama tansiyonum düştü. Ne yapayım? Tansiyonum düştü. Şu an ölçsem 8 falan.
Ben dalga geçmeden önce düşüneceğiz.
Bak ben biliyorum. 7 olunca gidiyorum çünkü. 8 olunca şu an 8'im. Düzeldim tuzlu ayran içerek. Bu arada 1,5 ay sonra yiyeceğim. Teşekkür ederim. Bir tane ısır.
Asla.
Elim ayağım titriyor.
Ben de eve gidince çorba içeceğim.
Ne çorbası?
Mercimek. Bunlar
Böyle yenir ama.
Soslar
Hayır, sos sevmiyorum. Ama en güzel sütlü ekmekte oluyor. Ama sütlü ekmek de şu an şişirir beni. Bu daha ince ya.
psikolojini rahatlatıyorsun. Buradan çıktığında alalım.
Bakın döner yedim ve benim tansiyonum hala kendine gelmediği için Tolga o geçen festivalde yediğimiz kaymaklı tatlıdan almaya geldi. Bu arada gerçekten bayağı tansiyonum düştü. Yemek yememe rağmen asla ve asla yükselmiyor. Ben de şeker olduğunu düşündüm. Artık yapacak hiçbir şey yok. Selam.
Merhaba.
Tansiyon düştüğü için hem beni aldı hem de tatlı aldı.
Tansiyon. Tatlı aldım sana.
Bu şey ya, içi kaymaklı olan. Yuvarlak festival demiştik, lezzet festivalinde. Hemen eve geçeceğiz ve ben bunları yiyeceğim. Hala kendime gelemedim maalesef.
Sıcacık biliyor musun?
Sıcak mı?
Gerçekten sıcak.
Ay bugün resmen diyeti bozuyorum oldu. Bu arada yürüyüşe gidecektik. Tolga, ben, Alptekin falan. Tolga ile Alptekin gidecek. Tolga şu an döner yiyor. Dedi ki beni çekme. Allah sıcacık. Düştü tansiyonum. Hiç iyi değilim. Diyeti bozuyorum bugün. Efsane yapıyor bu adamlar. Çok güzel yapıyor.
Hı hı.
Nerede biliyor musunuz? Belediye evlerinin içinde mi? Hayır.
Tarif etmen çok zor.
Mahalle arası bir yer ama hep var.
Evet.
Tabloda.
Adanalı'ya tarif etsen o bile bulamaz.
Çarşıdaki lezzete çok yakın. Değil mi? Ama ben de buna dayanamıyorum. Kendime geldim. Şekerim düşmüş benim. Kendime geldim.
Arkadaşlar ben bunu yiyorum ve bugünü bitiriyorum. Çünkü gerçekten biraz dinlenmem ve yatmam lazım. Bu tansiyon beni böyle bir tepe taklak etti. O yüzden bunu yiyorum. Ondan sonra yatıyorum ve sizi yarın yeni bir güne götürüyorum. Yarın da sporum var. Çok acımasız oldu bu. Yeni bir günden herkese merhaba. Aslında sizi böyle tatlıdan sonra buna götürmüş oluyorum ama ben bir gün bir ara verdim, vlog çekmedim. Çünkü gerçekten bayağı kötü hissediyordum kendimi. Sonra hemen sanki bugünmüş gibi devam etti. Sporumu yaptım, geldim. Çok yorucuydu. Kardiyo günümdü bugün. Direkt zaten duştan çıkar çıkmaz hemen kamerayı elime aldım. Çünkü bugün çekip pazar günü size yayınlamam gerekiyor. Burada böyle çok göstermiyorum aslında. Hani bir dolu bir boş gibi falan gitmeye çalışıyorum. Çok da sıkılın istemiyorum. Bayağı uzun bir süre sonra size ilk defa kahvaltımı göstereceğim. Çok açım. Genelde artık yani ilk başta kahvaltımı spora gitmeden önce yapıyordum ama şimdi spordan sonra yapmaya çalışıyorum. Cahide abla da bizde, o da içeride. Ben de geldim. Sıfır bakın, açlıktan öleceğim. Ama bayağı inceldim, bayağı güzel gidiyor. Şöyle normalde haşlanmış yumurta yiyordum ama çok uzun süre yediğim için artık midem gerçekten haşlanmış yumurtayı kabul etmiyor. Ben de böyle haşlanmış yumurtalı şeyleri çok sevmediğim için hani size bunu da çekmek istemedim. Şimdi hemen böyle bir yağda yumurta yapacağım. Kapama şeklinde. Zeytin, salatalık, artık kahvaltımı bir görün. Bunu da böyle değiştirebilirsiniz, türetebilirsiniz. Sonra bu çocuğun tırnaklarını keseceğiz bugün kahvaltıdan sonra. Çünkü aşırı uzadı. Değil mi? Kahvaltıya geçelim. Konuşamıyorum bile çünkü.
Spor sonrası kahvaltım bu şekilde. Yani çok benlik değil ama mecburuz. Kahvaltımızı yapalım, sonra hemen işlerimize geçelim. Kahvaltımı yaptım, Cahide ablaya gönderdim ve hemen akşam yemeğini hazırlayacağım. Bu arada artık şunu fark ettim. Yemekleri bir tık fazla yapıyorum ve daha erken yapmaya çalışıyorum. Çünkü eğer böyle acıkırsam tansiyonum düşüyor, takatim kalmıyor. Bu sefer de saçma sapan şeyler yemek durumunda kalıyorum. O yüzden mutlaka ertesi güne kalacak şekilde yemek yapmaya başladım artık. Tolga zaten ertesi günü kalan yemeği yemiyor ama ben onları dönüştürüyorum. Bu arada et tava yapacağız. Fırında tava, et tava, artık ne derseniz. Hemen yapacağım. Bu arada çok basit. Evde yeni temizlendiği için çok böyle zahmetli bir yemeğe de girişmek istemedim açıkçası. Kokudan dolayı falan. Yeni temizlendi sonuç olarak. Biraz tadını çıkaralım. Dinlendim bu arada kahvaltıdan sonra biraz. O sırada da et çözüldü. Çok sebzeli yapmayacağım. Biraz et yoğunluğu fazla olsun istiyorum. Dediğim gibi iki kişilik değil aslında. Yarına kalacak şekilde de fazla yapacağım. Bunu da göz önünde bulunduralım. Fırında da böyle yavaş yavaş ağır ağır pişsin istiyorum. O yüzden yemeği de erken bir şekilde yapıyorum artık. Dolabınızda yemeğiniz olursa diyetinizi başarıyla devam ettirebiliyorsunuz. Ama bir yemek olmadığı zaman hazırlamaya ve o an böyle hem aç olduğunuz için hazırlayacak takatiniz falan olmuyor. O yüzden dolabınızda yemek bulunduracaksanız diyete başlayın. Hani birkaç günlük böyle yemek yapın, işte acıktığınızda hemen yiyebilin ya da öğün saatinizi atlamayın falan. Ben bu şekilde başarabildim bu diyet olayını. Sürekli böyle bir yemeğim vardı. İşte geceden tavuğu çıkarıyorum. Dolapta tavuk olmuş oluyor. Doğal olarak hemen öğle yemeğini hazırlayabiliyorum gibi. Hemen şimdi yemeğimizi yapalım. Basit ve pratik bir yemek. Şimdi şurada biberlerim var. Bu arada acı biberleri de böyle tüm tüm içine atmayı düşünüyorum. Çok güzel oluyor. Çok az. 2 tane patlıcan, bir tane kabak ve şu şekilde küçük küçük soğanlarım var. Daha çok sarımsak koymayı düşünüyorum. Bunları da tüm tüm atacağım. Gerçekten çok lezzetli ve güzel oluyor ama biraz yağlı ve salçalı bir yemek doğal olarak. Şöyle doğramaya başlıyorum. Bu arada böyle yarım ay şeklinde doğrayacağım. Şimdi en zor kısım bu soğanları şöyle tek tek kabuklarını soyacağım. Geçen yapmıştım bu arada. Normal soğandan yaptım ve onları da direkt dörde bölmüştüm.
Bölüp bölüp atacağım. Tüm sebzeler bu kadar. Şimdi şu soğanları sadece ikiye böleceğim. Çünkü biraz gözüme büyük geldi. Şimdi şu sebzeleri içine koyuyorum. Zaten bir karıştıracağım. Etimi de ilave ediyorum. Bayağı büyük hepsi. Şu biberleri de böyle büyük büyük doğrayacağım. Attım. Okey. Şimdi bu süs biberlerini de sadece şu başını koparıp tüm tüm atacağım. Doğranmış domates konservem vardı. Bayağı domates ilave ettim. Biber salçası. Şimdi bayağı yağ koyacağım. Yine de bir bakayım da şöyle. Çünkü bu yemek yağsız maalesef olmaz. Okey. Tam ayarında. Ama görüyorsunuz malzemeleri çok böyle iri doğruyorum. Çünkü daha güzel oluyor. Kekik atıyorum. Karabiber atıyorum. Ve şöyle pul biber atıyorum. Bayağı. Şu önce bir salçayı ve karıştırdım. Bu arada bu tavuklar için fırın torbası var ya, genelde tavuk pişiriyoruz. Ben geçen test ettim bunu. Yağlı kağıdım bitmişti ve bunu böyle kapatınca üstüne gayet güzel oldu. Şöyle açıyorum. Tamam. 200 dereceye getirdim. Etinize bağlı pişme süresi. Ama ben uzun uzun pişireceğim. Tırnaklarını keseceğiz. Dur, nasıl keselim senin tırnaklarını? Evet anneciğim, böyle durman lazım ama. Böyle durman lazım ama. Isırırsan olmaz. Isırırsan olmaz anneciğim. Hayır. Hayır, olmaz. Isırmayacaksın. Hayır. Bak, ooo, nasıl uzamış. Dur.
Dur. Bak nasıl ısırıyorsun. Bak bak bak. Mama vereceğim. Mama vereceğim. Gel şimdi mama vereceğiz sana. Gel. Hadi gel. Gel mama verelim. Mama. Aferin sana. Arka patilerinde böyle çok hızlı hareket ettiği için tırnakları asla uzun değil. Hallettik. Şöyle lavaboya uzatıyorum ve kesiyorum. Gel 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 gel. Saçım başım da aldı ya. Mars gel. Size gösterdim mi Mars'ı? Instagram'da gösterdim ama bence burada göstermedim. Mars'a ben pati vermeye falan bayağı önce öğrettim de. Bakın şimdi. Pati ver. Aferin. Hayır, diğer patiyi ver. Hayır, diğer pati. Diğer pati anneciğim. Mars diğer pati. Aferin. Aferin anneciğim. Aferin. Ah. Pati ver. Pati. Pati. Aferin anneciğim. Ah. Ver. Pati. Hayır, diğer pati. Diğer pati. Diğer pati. Aferin anneciğim. Ah. Çak yap. Çak. Uf.
Hadi yemek yemek yemek.
Sese bak. Ay çok iyi. Yandığını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz.
Efendim aşkım.
Bak.
Of. Çok güzel görünüyor.
Değil mi? Tam pişti.
Bunu görünce yemek yemedim ben, biliyor musun?
<laughs> Şuna bir bakar mısınız ya? Bu az olan benim.
Yani onu sormamıza gerek yok.
Teşekkür ederim. Şu Tolga'nın. Bu sadece lavaşlı. Ama bunu açman lazım.
Şimdi yeni geldim, açalım.
Çünkü of çok sıcak. Ay çok iyi bununla bu ya.
Olmaz.
Bizim eski sofralar ve yeni sofralar arkadaşlar. Tolga da işte uyum sağladığı kadar şu ekmeği şöyle koyayım. Ben de buraya bir hemen yoğurt ekliyorum ve geliyorum. Oy anneciğim.
Oğlum sen nasıl bir kedisin? Lavaş ekmek yiyen kedi mi olur ya?
Tırnaklarını kestim bugün. Yemeğimizi yedik ve bir vlogun daha sonuna geldik. Umarım keyif aldığınız ve beğendiğiniz bir vlog olmuştur. Kanalıma abone olursanız ve beni Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.